Durağanlık çok tehlikeli yani. Ölümcül bir hastalık gibidir. Ne olursa olsun yani. Dört bir yandan sarılsak böyle, musibetler, belalar sarmalı içinde kalsak, bence yapmamız gerekli olan şey, bir, mutlaka meşverete, aklı selime müracaat etmek lazım. Aklı başında olan, o işin tecrübesini bir yönüyle işliye işliye geliştirmiş bulunan insanlarla oturup, genel durum şudur, tablo şudur. Acaba bundan sıyrılmanın yolu ne ola? Konuşursunuz. Başkalarının düşüncesine saygı mülahazasıyla oturursunuz. Dediğim dedik değil. Benim dediğim olmazsa ben öyle meclise iştirak etmem. Bu şeytani mülahazadır. Peygamber mülahazasına tabi olmak lazım. Dehanın ne kıymeti olur peygamber fetaneti yanında? O fetanete rağmen, o engin görüşe rağmen, o vahiyle müeyyed olmaya rağmen orada meşverette kendinden çok küçük gençlerin sözüne uyuyor, çıkıyor. Ve orada o büyük müfessirin sözünü de evvel tekrar etmişimdir. Tekrar tekrar ediyorum. O meşveretin hatırına bilseydi ki kendiyle beraber çıkanların hepsi orada şehit olacaktı, yine çıkardı. Çünkü meşveret dini bir kuraldır.